Ben paydos ettikten sonra bana kimse bir şey diyemez.
Maskeni indir, ağzını çok aç. Aç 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 aç. Dilini biraz aşağıda tut, göremiyorum boğazını. Tamam. Ağzını kapat şimdi, aynı şekilde dur.
Bunları şöyle getir maskeyi. Bunun üstünü kapat. Tamam.
Evine gitmek istiyorum. Kendi rızamla, kendi isteğimle huzur evine oğlumla beraber gitmek istiyorum. Kendim bilgi verersen. Tamam amca? Tamam amca. Üzülme. Ben sana kötü yere vermem.
İstanbul dışı gitmez. Bilmiyorum ama.
Ayarlar.
İstanbul dışı gitmez. İstanbul dışı olursa buradan ev tutalım, burada kalsın. İyi kötü biz bakıyoruz, bakacağız. Bilmiyorum, öyle mi dede?
Amca siz şimdi bakmak diyorsunuz da şimdi bunun bakımı öyle...
Hayır ama bilmiyorum.
Şimdi biz
Bakım evine götürecekler.
Razı geldik. Babam da razı geldi. Öyle kadın da dedi, orası daha güzel dedi. Falan dedi. Öteki türlü dedi, kimsenin yarın bir gün dedi, çöktüğün zaman dedi, şeyiniz olmaz dedi. Yani kadın böyle konuştu yani.
Bugün en azından kurtulacağız buradan, değil mi?
Evet.
Mutlusun değil mi?
Tabii be abi. Ben su yüzü görmüyoruz ki. Zaten bak yıkanıyorum şimdi de ters geliyor bana. Vallahi Allah razı olsun diyorum. Çok muhterem insanlar. Yani Türk insanı çok şey yani.
Hayırsever, yardımsever.
Evet, ama yani. Yani Türkiye'miz yani Allah razı olsun hepsinden. Yani bakıyorlar, geceleyin geliyorlar.
Bu korona testinizi de yaptılar herhalde bugün.
Yaptılar.
Haberden.
Sayfanızda gördüm. İletişime geçmek istedim. Yani sessiz kalmak istemedim. Mübarek günde yardımcı olmak istedim. Geldim. Kendisi için, oğlu için çok sevindim. Onlar için şartlar daha uygun olacak bu süreçte. İnşallah daha iyi olurlar. Sağlıkları daha iyi olur. Sevindim adlarına.
Peki. İsminiz neydi?
Ceylan Kazanoğlu.
Teşekkürler.
Vallahi ne düşünüyorum evladım? Allah razı olsun diyorum. Allah tuttuklarını altın etsin. Allah gençliklerini bağışlasın. Başka bir şey diyemem evladım. Ne mutlu bizim milletimize.
Özellikle Ramazan ayı vesilesiyle de çok fazla.
Sizlere de Allah razı olsun. Sizlerden de.
Peki amcam. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Allah getirene götürene razı olsun.
Takdir ettim. Bir evlat bir anne babaya bakmaz ama bir baba bir anne bir evladına işte bakıyor.